Namaz müminin miracı. Namazsız bir mümin iyi bir mümin olamaz. Cennete gitmenin şartı namaz. Cehenneme gidenlerin yarın ahirette kendilerinin ne kadar suçlu olduğunu ifade etmek için siz burada niye bulunuyorsunuz diye sorulduğu zaman diyecekleri şey biz namaz kılanlardan değildik. Öncelikle namaz konusunda hiçbir şekilde bir müminin gevşeklik göstermesi doğru değil. Biz genelde çevreme şöyle diyorum. Kardeş önce namaz kıl. Sonra namazı mutlaka erkekler için söylüyorum. Cemaatle kılmaya çalış. Üçüncü olarak da lütfen benim arkamda namaz kılmaya çalış. Yani gel beraber cemaat olalım. Gel bu sevabı beraber paylaşalım. Şimdi bugün bir hadis-i şerif söyleyeceğim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz için kâmet getirildikten sonra nafile namaz yoktur buyuruyor. Yani şu, camiye geldiniz, sünnete durdunuz, siz daha sünneti kılarken müezzin kâmet getirdi ve cemaat namaz için ayağa kalktı. Artık o saatten sonra üzerimize düşen nedir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kâmet getirildiği zaman nafile namaz yoktur buyuruyor. Müslim'de geçen bir hadis-i şerif. Öyleyse eğer başlamış olduğumuz nafile namaz, öğlen namazının ilk sünneti olabilir, ikindi namazının ilk sünneti olabilir ya da camiye girmişsinizdir, akşam vaktidir, tahiyyatül mescid namazı kılıyor olabilirsiniz. Eğer birinci rekatı tamamlamamışsanız, yani birinci rekatının e, secdesine varmamışsanız, ayaktayken selam verirsiniz ve cemaate dahil olursunuz. Eğer öğlen namazıysa namazın farzını ve son sünnetini kıldıktan sonra o ilk sünneti yeniden kılarsınız. Ancak ikindi namazıysa ve yatsı namazıysa artık sünnet kılınmaz. Birinci rekattayken böyle. Eğer ikinci rekattaysanız, yani birinci rekatı tamamladınız, secdeleri yaptınız, birinci rekat bitti. Artık o saatten sonra selam verilmez. İkinci rekat kılındıktan sonra, yani ikinci rekatın tahiyyatına oturulur, uzatmadan hemen tahiyyattan sonra selam verilir ve cemaate yetişilir. Yok, üçüncü rekata kalkmışsanız o zaman da rekat tamamlanır, yani dört rekat kılınır, ondan sonra cemaate tabi olunur. Niye böyle bir şey yapılıyor? Çünkü cemaatle namaz kılarken iki ekstra sevap vardır. Bir, cemaatle namaz kılma sevabı. Ya